Saçma ama işe yarayan fikriniz neydi? Annemin doğum günüydü. Mangal yapmaya karar verdik. Evi balonlarla ve süslerle süsleyip onu şaşırtmak istedik. Sürpriz olsun diye ona içeride kalıp yemekleri hazırlamasını söyledik. Biz de süslemeleri hallediyorduk. Her şey yolundaydı. Ama sonra kalan süsleri ve balon pompasını içeri fark ettirmeden sokmanın imkansız olduğunu fark ettik. Evimizin iki girişi vardı. Biri mutfağa açılan arka kapı, diğeri mutfaktan görünen ön kapı. Kardeşime dedim ki ben arka kapıdan girip annemi oyalayacağım. Sen de ön kapıdan girip mutfağın arkasından geçerken eşyaları sok. Mutfakta içeri girince bir planım olmadığını fark ettim. O anda doğaçlama yaptım. Anne bak, yeni dansımı göstereceğim dedim. Sallanıp zıplamaya başladım. Ellerimi açıp garip dans hareketleri yaptım. Bir yandan da la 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 diye şarkı söyledim. Bu sırada yaklaşık 17 yaşındaydım. Annem anlamsızca bana bakıyordu. Kardeşim arkasından sessizce geçti. Tüm malzemeleri taşıdı. Ben de dur şimdi en iyi yeri geliyor diye oyalamaya devam ettim. Annem şaşkın şaşkın izledi ama plan işe yaradı ve onun haberi olmadan sürpriz bir kutlama yaptık.